Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, sene 2020'de her yeri nalet gele koronavirüsü talamış. Millet ölüm korkusuna evinden çıkamaz olmuş. Avratlar eski avratlar kimi ekmek pişirmeye, herifler asbap masbap yumaya, camı tağıyı silmeye başlamışlar. Karılara kocalara, uşağa devşeye dışarı çıkma yasak olmuş. Virüs kapmasın diye kırmızı külahlı kızın nenesi de bağ evinde yaşamaya başlamış. 3 aylığını görevliler çekip getiriyor, ihtiyaçlarını hep onlar karşılıyormuş. Ama bir gün göğünü yeyin kıymalı küfte istemiş. Polisleri arayıp isteyemem demiş. 40 yılın başı gelinini aramış. Gelin, ana böğün pişiremem, eletecek kimse yok. Ben de uşağı koyup gelemem. Cuma günü yapım da gönderim sana Şükriye'den demiş. Cuma sabahı ilk iş kıymalı küfteyi pişirmiş. Kırmızı külahlı kızına vermiş. Kız, anne demiş. Ben neşel çıkım dışarı? Maske mi var kele demiş. Anası kızına kırmızı bir maske dikmiş iyi dursun diye. Kırmızı külahlı kız, olmuş mu sana kırmızı maskeli kız? Anası iyi bir tembihlemiş. Yolda bir şeyi elleme, maskeni çıkartma, kimseye yanaşma, elini yüzüne sürüm deme. Düşün ki ne biber pekmezi ettin, elin gövünür. Nenene de kapıdan kov geri gel. Öpüm öpüm deme ha. Bilon nenen hanek dinlemur. Sen dinle. Saat 3 olmadan da evde ol. Cezası büyük ha demiş. Neneni de tembihle sokağa mokağa çıkmasın. Kız hiç merak etme ben biliyorum diyeceğimi demiş. Saat 11 olunca almış kıymalı küftüyü düşmüş yola. Her yer bomboş. İncin top oynuyor. Korka korka giderken karşısına kurt çıkmış. Kız bağırmaya başlamış. Tez yetişin, kurt beni yiyici. Kurt kıza el etmiş. Kesüs demiş. Tövbe ettim ben. İnsan yemiyorum ki. Koronavirüs var. Ne şel yiyeyim seni? Yanaşamam ki sana demiş. Hem kocadım ben. Hastalık kapsam işim kötü. Tamam ondan kelli demiş kız. Ne istiyorsun ya benden? Ödümü koparttın. Fazla masken var mı kız? Demiş. Avlanmaya ormana gideceğim. Maskesiz almorlar. Yok demiş kız. Bir tane var, onu da anam dikti. Git eczaneden al. Kız ben kurdum. Ne şel girim eczahaneye demiş. Kurt yüz bulamamış, ardına baka baka gitmiş.
Kız yola devam etmiş, nenesinin evine ulaşmış. Kapıyı dövmüş, nenesi açmış. Tam öpücümüş bizim kızı, kız birden geri kaçmış. Nene ne don kız? Koronadan haberin yok zahar demiş. Kız nedim nenem? Gelen senden gelsin. Gel öpüm, bu yaştan sonra ha yaşamışım ha ölmüşüm. Nene eyle şey olur mu? Seni mezara koydukları kimi tühüdünü çekerler, hayradını ederler. O da kalaba bileme olmaz. Virüs var diye kimseyi de kabul etmezler. Kırkın çıkmadan da seni unuturlar. Sonra ne olur biliyor musun? Zeytini emmilerim bölüşür, bağı halam alır, babam da evi alır, alt katı kiraya verir. Parasından da anama bilezik düzer. Anam da o bilezikleri şıkır şıkır sallaya sallaya gezer. Sen bilin, olan sana olur demiş. Nenesinin suratı düşmüş. Doğru söylüyorsun kız. Bir daha burnumu bileme çıkarmam kapının önüne. O anana o bilezikleri taktıracak göz var mı bende demiş. İçeri girmiş, kapıyı kızın suratına çarpmış. Kız istediğine eyle beyle de olsa ulaşmış. Ama nenesi küftüyü almadan kapıyı örtmüş. Nene kız, küftüyü almadım. Nenesi kapının ardından bağırmış. Götür o küfteleri, evime göz diken anan yesin. Bileziklerin üstüne de bir bardak şerbet içsin.